Bu zehirli ishali olan çocuktu. Yani şey pardon, kanlı ishali olan. Kanlı ishali olan çocuktu. Veterinerde yaklaşık 6 gündür yatıyor. İshali aslında durmuştu ama tekrar başladı. Dünden beri de yememeye başladı, kusmaya başladı. Şimdi serum verdiler. Yani sabah da o arabaya sıkışan kedi dükkandaydı, tedaviye götürmek istiyorum demiştim ya. Sabah da onu kaybettik. Melek oldu o da. Şimdi şeyi getirdim bir de. Parmağı kopan çocuğu getirdim kliniğe. Şuna bir yakından bakmak istiyorum. Bir bakayım sana. Bir bakayım sana. Şöyle. Durumu böyle. Neyin var senin? Yani inşallah iyi olacak. Öyle umut ediyoruz en azından. Kıvanç Bey'i getirdik işte. Şimdi Kıvanç Bey'in bugün tedavisinin 4. günü. Vallahi Kıvanç Bey'i getirdik. O ishal olanı gördük. Kanlı ishalliyi gördük. Ona üzüldük. Şimdi diyor ki pasaklının da yemesi kesilmiş hoca diyor. Şimdi ona da bakacağız. İnşallah iyi olur hepsi yani. Umudumuz o yönde. Bakalım. Allah hepsini korusun. Evet, bu çocuğumuz ishalli olan, bunun ishali kesilmiş. Bugün de burada kontrol altında kalsın, tam emin olalım. Olmazsa bunu taburcu ederiz. Abi şey neredeydi? Pasaklı. Pasaklı işte, Pasaklı'nda iştahı kesilmiş. Pasaklı sen niye yemiyorsun? Niye yemiyorsun sen? Yemek ye. Yemek ye. Şimdi amca sana serum yapacak, tamam mı? Pasaklı'ya da serum yapılacak bugün. Tamam, yemeğini ye. Tamam. Yemeğini yemezsen küserim sana. Yemeğini ye. Yaralı Ceylan. Seni yarın götüreceğim, tamam mı annem? Yine ağzında bir şey akmış senin yaralı Ceylan. Ağzında ne akmış yine senin? Ne akmış yine senin ağzında? Allah Allah. Dur bir amcaya söyleyeceğim ben. Evet arkadaşlar. Kedileri götürdüm kliniğe. Maalesef dükkandaki sarı çocuğa çok üzüldüm. Kahroldum. Artık veterinere götüremiyorum diyorum. Çünkü çok borcum oluyor diyorum. İşin içinden çıkamıyorum diyorum. Belki de inanmıyorsunuz. Keşke götürseydim. Maalesef melek oldu. Kurtaramadım ama geldim şimdi bu köpeği açtım. Bunun mamasını verdim. Bakın her gün böyle 3 kilo 4 kilo ayıptır söylemesi etini alıyorum. Şöyle etini bırakmıştım buraya. Yememiş. Şimdi bunu taşıyacağım. Bu onun suyu. Şimdi bu ev satılacak diye biz bir tane kiralık ev arıyoruz. Bir tane kiralık ev bulacağım inşallah bugün. Bugün inşallah. Neredesiniz siz çocuklar? Neredesiniz? Yavruları nerede? Neyse yavruları burada da görünmüyor.
Yavruları da burada ama görünmüyor. Neyse. Şimdi bu etleri taşıyayım. Çocuklarla böyle ilgileniyorum ve kendi işimle gücümle anca ilgileniyorum. Ama sarı çocuğa çok üzüldüm, dükkandakine. Yapacağım bir şey yok artık. Götüremiyorum kliniğe. Her önüme geçeni ben öyle özellikle yaralı bereli hayvanları da paylaşabilirim. Ama hasta olduğunu görüyorum ve destek talep ediyorum. Diyor ki Allah razı olsun. Ya Allah razı olsun ama işte yetmedi. Öldü hayvan. Öldü, öldü. Öldü. Gel. Tamam, gel, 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 gel. Bak yuvada hangisi var? Bak yuvada da var, yuvada da. Yuvada hanginiz varsınız? Sen de evindesin. Hadi sen de gel, sen de gel, sen de çık. Bu yuvayı da yapan Ayşe abla. Allah Ayşe abladan razı olsun. Şimdi geldim, bunları da besliyorum. Ciğer aldım. Bunlara da ciğer vereceğim. Tamam. Hadi gelin. Sonra ben de geçeyim dükkana, işime gücüme bakayım ya çocuklarım. Pisi gel, pisi gel, pisi gel, pisi gel. Hadi koşun, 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 koşun. Koşun gelin, sizi doyurayım hepinizi. Hadi yuvanıza. Tamam.